Neden İstanbul'da adliyeler birleştirilirken Ankara'da parçalandığını biz anlayamıyoruz. Yani bunun Ankara Barosu'yla
Ankara Barosu'nun tepkisi tüketici, asliye ve sulh hukuk mahkemelerinin adliyeden taşınmasına.
bu taşınmaya 14 bini aşkın avukatıyla bir bütün olarak karşıyız.
Yeni baro başkanı ve 6 başkan adayı birlikte kamera karşısına geçti. Hakan Canduran, Ankara'da adalet hizmeti zaten 5 ayrı binada yürütülüyor dedi ve 3 mahkemenin daha dış kapıda bir binaya taşınmasına tepki gösterdi.
Taşınma gerçekleşirse tüketici, asliye ve sulh hukuk mahkemeleri de yurttan bozma bir binada adalet dağıtmaya çalışacak.
Ankara Baro Başkanı FETÖ soruşturmaları gerekçe gösterilerek Ankara Adliyesi'nin boşaltılması doğru değil dedi. Avukatlar da farklı binalar konusunda yaşadıkları zorlukları örneklerle anlattılar.
Dava düşebiliyor yetişemediğiniz için ya da işte çok uzayabiliyor. Dolayısıyla zaten uzun olan yargılama süreçleri çok daha fazla uzamış hale geliyor.
Yani bizim bir dosyamız mutlaka bir başka dosyayla ilişki halinde olabiliyor ve o dosya daha önce tek binadayken bir gün içinde getirtilebiliyorken bu sefer 6 ay sonra gelebiliyor.